Gel gel.
Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü Karşı Köyü 2020 yılı Kurban Bayramı arefesi mezarlık ziyareti. Evet, çekimimize burada başlıyoruz.
Yanlış açamıyor ya. Görsen.
İyi Mustafa Bey, sen ettin, iyi misin? Ha, çekeyim resmini. Ha, çektim Mustafa Bey'i. Hadi bak. Muharrem'i de çekeyim, tamam, sen de çektim, hadi bakalım.
Ben mahalleden oturuyorum.
Otur otur işte, orada rahat işte ha.
Benim kolu götürüm la.
Ne kolu Kadir emmi?
Kol kol.
He, kol, kol evde canım. Şimdi onunla mı uğraşıyorsun Kadir emmi?
Belki bana lazım. Kim çok açacağım ben şimdi.
Kurbandı.
Ha ha.
Nerede?
Hep Mustafa geldi mi? Adamsın be.
Hoca nerede? Hoca diye bağır la.
Sen ne yapar?
Hoca diye bağır. Hoca diye bağır.
Sen ne yapar?
İyi, sana ne haber? İyi misin?
İyi.
Yavuz Koyun'un içine, Merkez Camii'ye.
Tam orada, tam orada.
Camiyi biliyor ama ben camiye kadar çıkamadım. Herkes çıkıyor. Bu öyle ya.
La Allah'ın seversen ağrıyı ben sana yaptırmam bile diye. Ağrıdan duramıyorum.
Evvelsi gün geldik. Ama ilk geldiğimiz gün yattık akşama kadar. Salonu mutfak yaptılar.
Abi. Namaz bayı ver.
Hoş
Burada burada.
Evet, ikindi namazını kıldık inşallah. Şimdi mezarlığa doğru ziyaret edeceğiz. Aa Mustafa Bey. Harman edeceğiz, gideceğiz. Götürecek, götürecek. Evet arkadaşlar, koronadan dolayı görüyorsunuz cemaatimiz az. Gelin oğlum, gelin.
Adam.
Tamam yavrum.
Ben de bayağı bekledim. Gel taksiyle gidelim. Gel taksi nerede? Bakıyorlar. Bana gidiyor mu? Doğru merkezin ki abdestine
Evet, taksiye mi diyor?
Beni götür.
Ne diyor lan? Niye taksiye
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz koronadan dolayı cemaat-i Müslüman az. İnşallah. Savaş gidiyor mu?
Geçeyim şuradan.
Geç geç oraya.
Enişte hoş geldin. Hoş geldin.
Ama hoş geldin.
Bana bir kağıt gelmiş. Granaya gelince al.
Çıkamıyorum lan, taksiden gidiverim Şahin'den. He? Şahin'den git istersen. He?
Baba uçak olmuş.
Sıcak mı oğlum?
Ay, demek o bir çaresi uçak olmuş.
Hakikaten ismi hakikaten. Şadıman, Şadıman. İsmini değiştirem diye de ben de Şadıman oldu diyor. Ben buldum.
Ay yamaz. Baba.
Oğlum.
Baba herkes geldi.
Geliyor yavrum, geliyor.
Kapat abi.
Alo.
Gelme gelme.
Yok ya.
Kadir'im hoş geldin. Senem hoş geldin. Emrah hoş geldin sen de.
Erkan abi ne haber?
Oo, sen de hoş geldin kardeşim. Hoş geldin.
Abi.
<laughs> Gel. Kolla tokalaşma değil mi?
Merhaba geldim. Yok ya. Merhaba geldim.
Abi hoş geldin.
Abi hoş geldiniz.
Ne diyor?
Eyvallah, siz ne diyorsunuz?
Haydi devam.
Aynen öyle.
Yanıyor memleket. Topa gelin ya.
Biz de çeker mi?
Ayıp ediyorsun. Geç hemen bir fotoğraf alayım. Şu an herkes kabir ziyareti yapıyor oğlum. Gördün mü? Ya herkes ölmüşlerine dua ediyor oğlum. Evet, kurban arefesi. Kastamonu Taşköprü Karşı. Aleykümselam abi, hoş geldin. Sağ ol abi, hoş geldin. Bağır alayım onu, bağır. <laughs> Aldın açmış buradaki yolları hemen. Olmuşuz valla.
Daha 15 yaşında yaşlandım. Daha 15 yaşında.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. فمن نعمره ننكسه فوق أفلم فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatmil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatmil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatmil Kur'an ve elbisna bi khil'atil Kur'anil azim. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Ey bizlere sayısız nimetler bahşeden, ey istediğini istediğine veren, istediği zaman istediğini alma gücü kudretine olan Yüce Rabbimiz, şu mübarek Kurban Bayramı arefesinde duaların icabet olduğu saatte sana canı gönülden dua ediyoruz. Ya Rabbi, dualarımızı makbul eyle. Ya Rabbel Alemin, günahlarımızı affeyle. Tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, şu anda okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i ve okunan Hatmi Şerifi dergâh izzetinde kabullerin en güzeline makbul eyle Allah'ım. Ya İlahi Ya Rabbi, şu anda okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten ve Hatmi Şerif'ten hasıl olan sevabı evvelen bizzat Raci-i kainat, hülasa-i mevcudat, insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkaran sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak ruh-u şerifi vasıl eyle Allah'ım. Ya İlahi Ya Rabbi, hasıl olan sevabı isimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mübarek bu gecelerde bir Fatiha'ya muhtaç olmuş, kabirler üzerine çıkarak eyvah, eyvah bizlerde bir Fatiha yok mu diyerek bekleşen ehli İslam'ın ve ehli imanın ruhlarına, Ya İlahi, Ya Rabbi, hasıl olan sevabı şu cennet vatanı uğruna şehit olan, al kanlara bulanmış olan şehitlerimizin ruhlarına, Ya İlahi, Ya Rabbi, hasıl olan sevabı âl-i ezvac-ı tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi, tebe-i tabiin, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin ervahlarına. Ya İlahi Ya Rabbi, şuraya gelip duamıza amin diye uzaktan ve yakından gelip duamıza iştirak eden bütün kardeşlerimizin bütün geçmişlerin ruhlarına. İlahi Ya Rabbi, özellikle Hatmi Şerifi okuyan ve okutturan kardeşlerimizin bütün geçmiş ruhlarına ayrı ayrı hediyesini vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i elden... Ya İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı özellikle şurada yatan mevtaların, bizlerden bir Fatiha bekleyen mevtaların özellikle vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi ya İlahi, onların kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle Allah'ım. Eğer içlerinde azaba düçar olan var ise okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim hürmetine, mübarek Arefe günü hürmetine, Peygamberi hürmetine af-ı mağfiret eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahi, derecelerini âli eyle, kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bizleri de arkasından böyle Fatihalar okuyacak nesiller yetiştirmeyi bize nasip eyle. Evlatlarımızı dinine, diyanetine, vatanına, milletine hayrı dokunan evlatlar olarak yetiştirmeyi şefaat eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbi, şu anda yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe'de, Ravza-i Mutahhara'da kabul olunan, bütün mekanlarda yapılıp da kabul olan dualarımızı ilhak ile müstecap eyle Allah'ım.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbi, hatalarımızı affeyle, kusurlarımızı mahveyle Allah'ım. Esselatu vesselamu. Özellikle Kurban Bayramı'nın bizlere, İslam alemine, ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile olması için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Allah'ım hayırlısı.
Adam.
Ha yavrum. Nereye geldin oğlum sen? Dua ettin mi eldeyim oğlum? Ha.
Önceden bayramda böyle olacaktı ha. Kardan kıyamet kopar.